Karpaz'a gelirseniz bu tatlılarla böyle arkadaşlık yapabilirsiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Bunlara böyle salatalık getirin yanınızda. Ops.
Ben de bir tane rica etsem. Merhaba abi, afiyet olsun.
Evet. Korktuğum için ben de böyle bir teknik yaptım. Hepsini kaptı. Çok acıkmış bunlar ya. Al bakalım.
Eşek abi ne haber? <laughs> Çok tatlı.
Bu sakin bir
Ot. Yeah.
ay geldi. Herkesin elini bırakan.
Eşekler var. Önünüzü kesebiliyor.
Al.
Yeah. Allah suyu da <laughs> Yemek istiyor mu? Yemek ister.